Temeli.
E, evet, temeli. Yeni bir apartman var. E, kat malikleri oturmaya başlıyor, kiracılar, kat malikleri ve henüz binada bir yönetim oluşturulmamış durumda. Soru da bununla geliyor. Binalarda ilk yönetim nasıl kurulur? Kat malikleri kurulu toplantıya nasıl davet edilir?
Aslında çok basit ama işte insanlarımız o ilk baştaki resmi bürokrasiye girmemek için bunu öteleyerek gidiyorlar. Aynı binanın temeli gibi. Her şey karar defterine başlıyor Sefa Bey. Karar defterinizi resmiyete soktuğunuzda ve yetkilendirmeleri doğru yaptığınızda, işte her Ocak ayı içerisinde ara tasdikinizi yaptığınızda o karar defteri sizin geçmişle ve gelecekle ilgili her şeyinizi yansıtıyor. Dolayısıyla yeni bir binada yönetim kurabilmek için önce kırtasiyeye gidip bir defter alıyorsunuz. Defteri aldıktan sonra noterlerde beyanla işte falan apartman falan adres dediğiniz zaman noter hiçbir zorluk çıkartmadan sayfaları tek tek mühürleyip size veriyor. Arkasından sizin binanızda illaki birileri çalışacak görevli olarak. Bunların S S K dosyası açılması gerekecek. Banka hesapları açılması gerekecek binanın. Bununla ilgili bir kişiyi, bu kat maliki de olabilir, dışarıdan bir kişi de olabilir, kiracı da olabilir. Bir kişiyi maliklerin yaklaşık yüzde elli biri yetkilendirecek. Hem resmi işlemleri yapmaya, hem ilk kurulumu yapmaya, geçici yönetim oluşturmaya, hem de oluşan geçici yönetimi beş altı ay sonra normal olağanüstü ilk genel kurula götürmek üzere bu kişiye yetki verilecek. Bu aldığı yetkiyle ilk işi noterden defteri aldı, yetkiyi de aldı. İlk işi maliyeye gidip bina ile ilgili vergi numarası almak olacak. Arkasından dördüncü madde banka hesabını açacak ve duyuruya geçecek insanlara. Biz yönetimimizi kurduk resmi ve yasal olarak. İşte banka hesabımız budur, aidatınız budur şeklinde duyurusunu yapacak. Ve ilk olacak olağanüstü, şey pardon, olağan genel kurula kadar o defterle o yönetimi götürecek. Bu kadar basit esasında.
Peki, peki burada kat malikleri kurulu toplantıya nasıl davet edilir? Çünkü ben sizi tanıyorum.
Bu da çok önemli.
Ee, siz özellikle bu ilk genel kurula davet konusunda e, o tebligatlar noktasında çok hassas e, olduğunuzu çok iyi biliyorum.
Evet.
Şimdi e, kat maliklerinin o genel kurulun doğru olması, e, sizin hep yaptığımız konuşmalarda diyorsunuz ki Sefa Bey, kat maliklerinin borçlandırılabilmesi, yarın öbür gün kat malikleriyle o aidatların toplantısında, toplanmasına bir itilaf olması durumunda e, eğer konu yargıya ya da bir icra takibine e, varırsa e, mahkeme hakiminin ilk baktığı şey tebligattır diyorsunuz.
Aynen öyle.
Sizden istirham ediyorum, bu tebligat ilk toplantıda e, ya da yapılacak toplantılarda e, kat maliklerin doğru borçlandırması için nasıl tebligat yapmalıyız? Lütfen bu konuyu detaylıca açıklar mısınız? Çünkü siz aynı zamanda Yargıtay kararlarını da takip eden e, bir uzmansınız.
Evet. Evet. Ya olay şu esasında. Yani bin dokuz yüz altmış beş yılında bu tebligat kanunu koyulmuş. Ha, şimdiki e, kanunlara baktığınızda bazı mahkemelerde e-tebligat geçerli ama kat mülkiyeti kanununda henüz e-tebligat geçerli değil. Bu sebeple yapacağınız çağrıda ve kararların tebliğinde, borçlandırma kısmında ne olursa olsun ya imzayla ya posta yoluyla tebliğ etmeniz lazım. Posta yoluyla tebliğ ederken bazı yönetici arkadaşlarımız çekiniyorlar. İşte adrese bilmediğim için yollamadığım zaman ne olur? Veya vatandaş yurt dışında ne olur? Burada da tebligat kanunun ek birinci maddesi devreye giriyor. Eğer kat maliki yöneticiye benim adresim budur diye yazılı bir belge sunmamışsa siz tebligat kanunu ek bire göre o apartmandaki dairesine tebligatı yaptığınızda ister alsın ister almasın tebligat kısmını aşmış oluyorsunuz. Neden çok önemli tebligat? Tebligat olmadığında toplantınız geçersiz. Tebligat olmadığında toplantı sonrası oluşturduğunuz aidat ve demirbaş bütçelerini tebliğ etmediğinizde Türk Borçlar Kanunu'na göre bunu da yapmamış oluyorsunuz. Ama şu da var, birçok insanımız hep şununla geliyor bize. İşte ne olursa olsun biz WhatsApp'tan çağrı yapıyoruz, işte mesaj atıyoruz. Üç gün sonra toplantı vardı. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey şu anda kat mülkiyeti kanununda olmadığı için en az on beş gün evvel toplantıdan tebligatın yapılması gerekiyor. Bunun haricinde ne varsa yapılan yollardan hepsi geçersiz. Bu konu çok önemli. Bu konuda da benim üstadım, Türkiye'nin üstadı Avukat Mustafa Şeref Kısacık. Hocam e, bu konularda çok hassas olduğu için biz de çok hassas yetiştik. Onun e, anlatımıyla, söylemiyle. Yani tebligat konusu bizim olmazsa olmazımız. Bazen iş alırken işte bize bir iş geldiğinde diyoruz ki bizim kırmızı noktamız bu. Örneğin beş yüz haneli bir yerde şu anda yüz on lira tebligat. Yani elli beş altmış bin lira para harcamanız lazım. Ama diyorlar ki işte elden verelim falan filan. Hayır diyoruz. Çünkü ilerideki alacaklar verecekler kısmında yönetimin elinin kuvvetli olması tebligatlardan geçiyor.
Peki diyelim ki iadeli taahhütle, yani sonuçta bir toplantıya çağırıyoruz değil mi?
Tabii.
Diyoruz ki ey kat malikleri, e, örnek veriyorum Şubat'ın on beşinde olağan genel kurulumuzu yapacağız. Genel kurulun yapılacağı yerde burası, şu saat arasında burada bulunun diyoruz.
En geç otuz bir Aralık şey, Ocak'ta postaya vermeniz lazım.
Evet, yani e, ve diyoruz ki bu toplantıda gündemlerimiz bunlar. İşte yönetici seçeceğiz, örnek veriyorum yatırımlar yapacağız e, gibi bir takım kararlar alıyoruz.
Bütçe.
Sonra onu alıyoruz, iadeli taahhütlü mektupla gönderiyoruz. Sizin dediğiniz gibi eğer kat maliki farklı bir bildirimde bulunmadıysa onun dairesine, o tapudan alınacak kat malikleri listesinde o kişi kat maliki gözüküyorsa oraya tebligat yapıldığında evde olmasa bile muhtara bırakılması ona tebliğ edildiği manasına geliyor.
Evet. Bitti. Tabii ki. Aynen.
Peki ikincisi, diyelim ki Şubat'ın yirmisinde toplantı yapacağız. Yönetici de bu işleri çok iyi biliyor. Ee, ocağın otuzunda o toplantı gündemini eline alıyor. Sonra tek tek kat maliklerine gidiyor.
Hı.
Diyor ki buranın kat maliki Murat Erdoğan. Kimliğinizi göreyim. Kimliği görüyor. Beyefendi diyor buyurun toplantı kağıdını. Bir de Hazirun cetveli diye bir şey, Hazirun cetveli demeyelim de teslim teslim.
Evet. Tebligat teslim.
Teslim tesellüm belgesi diyelim.
Evet. Aynen.
Oraya gidiyor. İşte adam da otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde toplantı e, çağrı kağıdını teslim aldım diyor. Diyelim ki. Bu da yarın öbür gün olabilecek itilaflar açısından yöneticiyi e, garanti altına alan bir tebligat şekli midir Murat Bey?
Aslında geçerli. Zaten kanunda da imza veya tebligat, posta tebligatı diyor. Ancak e, şöyle durumlar yaşanıyor. Bazen imzayı atan kişi oğlu oluyor, kızı oluyor kat malikinin veya evinde bir çalışan ya da bir akrabası oluyor evrağı alırken. Bununla ilgili itilaf yaşadığında da yönetimle o kişinin imzası, adli tıp kayıtları gibi şeyler devreye giriyor ve bu alacak sürecinizi uzatıyor. Bunları yaşamamak için bizim tavsiyemiz ve yaptığımız devamlı posta üzerinden tebligat yapmak. Ama para az gitsin, bunları yaşarız diyenler de çıkıyor zaman zaman. O şekilde de bu sefer imzayla alıyoruz ama herkes kimliğini vermeyebiliyor o an için. Yani alınan imzaların ne kadarı geçerli bunu anlayamıyorsunuz.
Orada da tabii en önemli şey ben bir Murat Erdoğan olup olmadığınızı teyit etmek istiyorum.
E tabii, tabii bilemezsiniz.
Çünkü kat malikine bunu tebliğ etmem gerekir diyecek ve bunları tamamlamak zorunda.
E tabii. Yönetici kapı kapı gezemez çünkü o anda yarım saat esir muhabbeti yaşayacak her çaldığı kapıyla. En az sekiz on saatte kapıları gezip imza toplamak zorunda. Bina görevlisini yolluyor genelde. Hızlı olsun diye iş. Ama o da bir yerde ipin ucunu kaçırdığında kimin imza attığı belli olmayan bir listede itiraz gelirse problem yaşıyorsunuz.
Peki diyelim ki yönetim elden verelim, işte iadeli taahhüdünün yüz on lira masrafına katılmayalım, katlanmayalım dediğini düşündüğümüzde diyelim ki o kat maliki yok.
Hmm.
Yok. Ya da o kat maliki değil, orada oturma, yani kira sözleşmesi kapsamında oturan bir kişi olduğu zaman o oturana, çünkü ona sükna hakkı deniyor.
Evet.
Birisi, yani siz benim kiracımsınız, ben size kira sözleşmesi orada sükna hakkı, yani oturma hakkı tanımışım.
Evet.
Oturma hakkı tanıdığı kişiye de, o evde oturan kişiye de bu toplantı çağrı evrakını vermek kanunen e, geçerli midir Murat Bey?
Ya kat mülkiyeti kanunu genelde kat malikini tanıyor. Yani postayı siz kat malikine yaptıysanız Dairede oturan kişi onu teslim alabilir ama o kişi adına tebligat yollayamazsınız. Çünkü borçlandırdığınız kat maliki sizin.
Peki elden imza aldığımızda da kiracının imza atması geçerli mi?
Yok. Vekaleti varsa sadece olabilir. Vekaleti yoksa atamaz.
Vekaleti yoksa atamaz.
Tabii.
Peki. Şimdi en önemli konu, yine hep sizinle konuştuğumuzda sizin özellikle üzerinde durduğunuz ve mutlaka yaptırın dediğiniz bir husus var. Çok önemli.
Evet.
Ortak alan sigortası zorunlu mudur? Yaptırmayan kat maliklerinin karşılaşacağı riskler nelerdir? Lütfen o riskleri